Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Masamızın yeni serisinde Galatasaray'ımız Kasımpaşa maçını izleyeceğim. Maç skorum iki bir. Galatasaray'ımız olarak alırız diyoruz. Galatasaray kazanır diye ümit ediyorum.
İlk düdük mücadele başlıyor. Mücadeleye Kasımpaşa başladı, iyi seyirler.
<clears throat>
Hakim Ziyech.
Ver. Hakim, hakim abi ver ver ver.
Kerem'e pas.
Hadi Kerem.
Kerem top aldı.
Hadi Zaha oyna.
Şimdi Zaha.
Hadi abi.
Zaha.
Hadi Zaha.
Neto karşısında. Zaha kurtardı rakibinden.
Hadi. Yapma be.
Zaha dışarıya attı.
Olsun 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 abi.
Yaniotis. Mamadou Fall'a doğru gönderdi. Sacha Boey. İkisi birlikte yükseldiler.
Yapma.
Mamadou Fall'da kaldı.
Önü kapattın işte.
Mamadou Fall'la geliyor Kasımpaşa. Mamadou Fall kurtarmaya çalışıyor rakibinden ceza sahasına doğru. Bir vuruş Muslera.
İşte bu be. Bu.
on dördüncü dakika. Mamadou Fall'la Kasımpaşa gole yaklaşıyor.
Panter be. Panter be.
Fernando Muslera.
Kaptanım be. Helal be kaptanıma be.
İlk önemli atak. İlk ciddi gol pozisyonu Kasımpaşa'dan geliyor.
Muslera'm be. Fernando'm benim.
Kaan'ın pası Zaha'ya. Icardi hareketlendi.
Azza.
Zaha pasını verdi.
Hadi.
Kerem karşı karşıya.
Hadi Kerem.
Kerem'in pası.
Yapma be.
Icardi dışarıya attı.
Yapma işte.
Bayrak da kalktı.
Yapma be.
Mehmet Emin Tuğral bayrağını kaldırdı.
Bayrak kalkmış be.
Pozisyon offside.
Yapma be.
Sanchez. Hakim Ziyech'e doğru.
Hadi Hakim.
Hakim Ziyech kurtardı rakibinden.
Hadi Ziyech abi hadi.
İçeriye baktı. Yaptı ortasını.
Ha.
Icardi.
Yapma işte. Ha, girsene be.
Yaniotis.
Gir. Şanssızlığa bak ya.
Zaha.
Hadi Zaha.
Neto karşısında. Zaha üzerine gitti.
Hadi abi hadi.
Zaha iki oyuncu var karşısında.
Hadi.
Zaha ceza sahasına girdi.
Hadi.
Pası verdi Hakim Ziyech.
Yapma.
Icardi'ye Icardi vurdu. Savunmadan döndü.
Yapma be. Vur.
Kerem'in önünde kaldı. Kerem vuruyor dışarıya.
Yapma Kerem abi ya. Yapma abim benim.
Son anda.
Tam olsun olsun.
Son anda bir müdahale.
Sıkıntı yok abi.
yirmi sekizinci dakika.
Sıkıntı yok.
Hajradinovic. Torreira'nın presi var. Hajradinovic kaybetmedi. Pasını da gönderdi. Sacha Boey müdahalede bulundu.
Hadi.
Aytaç. Sol kanada pas Mamadou Fall. Sacha Boey karşısında. Mamadou Fall içeriye doğru gönderdi. Vernunes topla buluştu.
Yapma işte.
Ceza sahasına doğru. Bir dokunuş Muslera.
İşte bu be. Bu. Fernando Muslera be.
Tekrar Sanchez.
Kaptanım be.
Torreira.
Faul yapın faul. Sarı kart ver şuna ya.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Victor Nelsson.
Adama bak ya. Hiç elini cebine gitmiyor hakemin ya.
Nelson. Abdülkerim elini kaldırdı ona doğru.
Yapma be.
Neto.
Hadi.
Gomis Zaha mücadelesi.
Hadi. Arza.
Zaha top aldı.
Hadi.
Zaha kaleye vuruyor.
Gol be gol.
Gol! Wilfried Zaha!
İşte bu be. Bu.
otuz üçüncü dakika mükemmel bir gol.
Seviyorum seni be.
Ali Sami Yen'de kırk beş bini ekranları başında milyonlarca Galatasaray taraftarı ayağa kaldırıyor.
Wilfried Zaha. Aslanım be. Helal abim benim be. Benim abim be.
Zaha'nın mükemmel golü.
Helal be. Seviyoruz seni abim be.
İşte Gomis Zaha mücadelesi. Topu böyle aldı.
Seviyoruz seni.
Kaleye böyle baktı. Açıyı buldu. Sert vurdu. Kaleci Yaniotis çaresiz.
İşte bu be bu.
Sacha Boey. Hakim Ziyech tek top oynadı.
Hadi.
Kaan hareketlendi.
Hadi Ziyech.
Kaan top aldı. Kaan şimdi pasını verdi Icardi.
Hadi abi. Hadi.
Kaleye baktı.
Yapma işte.
Icardi vuruyor. Kaleci Yaniotis.
Gir gir girsene.
İkinci gole yaklaştı Galatasaray.
Ya girmiyorum be. Ya ne biçim adamsın be.
Muslera kalede dikkatli. Aytaç geliyor. Aytaç kaleye doğru barajdan döndü.
Helal. Hadi Allah'ını severim sen.
Kerem İtirazı oldu Aytaç'ın. Göğsünden geri geldi diyor Arda kardeşler.
Şurayı oynuyor yavrum. Ben de görüyorum oradan orasını indiğini.
Aytaç.
Hadi.
Sanchez, Hajradinovic, Torreira.
Hadi. Ama be. Önü kapatın işte.
Yerde kaldı Hajradinovic. Şimdi pasını verdi Engoy. Engoy üzerine gitti rakibine. Engoy ceza sahasına girme hazırlığında. Engoy kaleye baktı. Engoy dışarı yaptı.
İşte bu be bu. Dışarı vurdu.
Galatasaray'da Torreira yerde kaldı.
İyi ki dışarı vurdu be.
Oyun devam etti Engoy'un vuruşu. Bir kez daha ekranlarınızda. Engoy'un pası. Hajradinovic. Ceza sahasına doğru.
Yok bir şey. Orada yok bir şey.
Muslera. Gomis yardımcı hakeme baktı.
Orada hiçbir şey yok.
Muslera oyunu hareketlendirdi Hakim Ziyech.
Aziz Ziyech hadi abi.
Sağ kanattan geliyor Galatasaray.
Hadi.
Hakim Ziyech üzerine gitti rakibinin. Hakim Ziyech, Icardi koştu.
Hadi.
Icardi topuk pasını yaptı. Yatarak müdahale. Şimdi Zaha çizgiden
Gol be gol gol.
gol. elli birinci dakika.
İşte bu be.
Ali Sami Yen'de Zaha'nın gecesi.
Helal be.
Wilfried Zaha maça damgayı vuran isim oldu.
İşte bu be bu.
Hakim Ziyech de geldi. Sağ kanattan Galatasaray.
İşte bu be.
Icardi'nin pası, Zaha'nın golü.
Gol sevinci böyle yapılır.
elli birinci dakika.
Ha, seviyoruz seni abim.
Aytaç geliyor, yapıyor ortayı içeriye. Kafa vuruşu gol!
Yapma be.
Omeru! Kasımpaşa Omeru'yla hemen karşılık veriyor. elli dördüncü dakika. Aytaç mükemmel ortaladı.
Yapma be.
Omeru'nun kafası.
Hmm. Yenir mi gol ya?
Sanchez pasını verdi. Benores karşıladı. Engoy top aldı. Mamadou Fall'a doğru. Mamadou Fall top aldı. Çaprazda Mamadou Fall. Fernando Muslera gitti, müdahalede bulundu.
Kırmızı kart versene.
Topa diyor.
Kırmızı kart.
Arda kardeşler topa müdahale dedi.
Ya ne topa müdahalesi Allah'ını seversen ya.
Muslera yerde. Sağlık ekibi
Direkt kırmızı kart versene adama ya.
Oyun alanına davet ediliyor. İşte pozisyon ekranlarınızda.
Adama bak vuruyor.
Günay önce gitti, Fernando Muslera'yı öptü. Ona geçmiş olsun dedi. Sonra kaleye gidiyor. Abdülkerim.
Adamı sinirlendirmeyin abi ya. Ve
Taç Kasımpaşa'nın. Arda kardeşler sarı kartını çıkardı.
ne yapıyor? Adama bak ya. Bizim sahamızda artistlik yapıyor abi.
Zaha.
Bu ne esasız saygısızlık ya.
İki golün sahibi Zaha attı geçti.
Hadi abi.
Wilfred Zaha.
Hadi abim.
Zaha bir kez daha rakibi karşısına aldı.
Hadi. Ortalı abi.
Zaha pasını verdi.
Vur.
Kaan topu aldı, sektirdi.
Burkan.
Yan üzerinde. Kaan bir kez daha Zaha'ya.
Yapma be hadi. Hasan vur abi.
Zaha ceza sahasında.
Yapma be.
Zaha! Dışarıya attı.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum.
Torreira topu aldı.
Sıkıntı yok abim benim.
Torreira günün çalışkan, koşan, mücadele eden isimlerinden.
Hadi.
Kerem'le oynadı. Kerem yapıyor ortayı ceza sahasına.
Yapma be.
Icardi dışarıya attı.
Ya üçüncü gol nasıl kaçtı be.
yetmişinci dakika Icardi yükseldi.
Yapma be.
İşaret geldi. Kerem de geliyor. Kerem yapıyor ortayı ceza sahasına arka tarafa.
Hadi yapma işte.
İzliyoruz pozisyonu.
Oo. Orada kırmızı kart vermesi lazım diye düşünüyorum.
Engoy. Pas şimdi Mamadou Fall. Çaprazda Mamadou Fall vuruyor yandan dışarıya.
İşte bu be, bu. Böyle işler atmaya devam et.
Mamadou Fall. Ve Arda kardeşler son düdüğü çalıyor. Galatasaray Kasımpaşa iki bir mağlup ediyor.
İşte bu be.
Ve üç puanın sahibi oluyor. Galatasaray iki, Kasımpaşa bir.
İşte bu. Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum. Beğen atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bin abone az kaldı. Abone desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum.